Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Vel kitabil mübin. İnna enzelnahu fi leyletin mübareketin inna kunna munzirin. Fiha yufraku kullu emrin hakimin emran min indina. İnna kunna mursilin. Rahmeten min rabbik. İnnehu huves-semi'ul alim. Rabbis semavati vel ardı ve ma beynehuma in kuntum muqinin. La ilahe illa huve yuhyi ve yumit. Rabbukum ve Rabbu âbâikumul evvelin. Bismillahirrahmanirrahim. İnna أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. صدق الله العظيم.
Eynesil Eski Cami Müezzin Kayyımı Halil Tokalak Hocam, teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Hocam Duhan Suresi'nden giriş yaptı ve Kadir Suresini tilavet etti. Sesine, yüreğine, emeklerine sağlık kıymetli hocam. Bu gece mübarek Kadir Gecesi, kadirli, kadrinin bilinmesi gereken kıymetli bir zaman dilimi. Ömrümüzün önemli bir parçası. Duhan Suresinde Rabbimiz Yüce Kelam'ın, kitabımızın bereketli, kıymetli, mübarek bir gecede indirildiği, her hayırlı işin takdir edildiği, Cenab-ı Allah Celle Celaluhu'nun insanlığı aydınlatmak, insanlığa iyiliği, güzelliği göstermek için peygamberler gönderdiğini beyan buyuruyor. O Rabbimiz bizden önceki atalarımızın, bizim ve bizden sonrakilerin Rabbi olan Yüce Allah Celle Celaluhu. Kadir Suresinde ise biz Kur'an-ı Kerim Azimüşşan'ı Kadir Gecesi'nde indirdik ey peygamberim buyuruyor Cenab-ı Allah. Sen o Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bilir misin? O gece Kur'an-ı Kerim'in indirildiği bin aydan, yani bir ömürden hayırlı, bereketli olan bir gecedir. O geceki esenlik tan yeri ağarıncaya kadar, adeta hava aydınlanıncaya kadar devam eder buyuruyor Rabbimiz ayeti celilede.
Mevla'ya şükürler olsun. Ramazan-ı Şerif'te oruç tutmayı bizlere nasip eyledi. Oruç tutamayan ve durumu iyi olan kardeşlerimiz fidyelerini verdiler, ayrı bir sevap kazandılar. Kronik rahatsızlığı vardı, oruç tutamadı kardeşlerimiz, vermeye bir şeyleri de yoktu. Onlarsa tövbeleriyle ellerini açtılar, Rabbe yöneldiler, Rabbimizin rızasını arzu ettiler. Rabbimizin büyük bir ikramı, ihsanı, lütfu, oruç tutabilmek, sahura kalkabilmek, on beş on altı saat yemeden, içmeden metabolizmamızın adeta bizlere müsaade etmesi Rabbimizin büyük bir lütfu. Bir ömre bedel demiş Cenab-ı Allah ayet-i kerimede Kadir Gecesi'ni. Alimlerimiz farklı yorumlar yapmışlar, farklı rivayetler var bu konuda. Ama adeta çokluktan kinayedir. Yani çok bereketli bir zaman dilimini anlatır bu. Çok önemli bir anı anlatır. O zaman dilimindeki yapmış olduğumuz ibadetlerin Allah katında çok kıymet ifade ettiğini anlatır Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere. Zaman Rabbimizin bizlere takdir etmiş olduğu çok kıymetli bir nimet. Ömür diyoruz bunlara. Ömrümüzün her anını, ömrümüzün her noktasını aslında Kadir Gecesi gibi, Kadir Gecesi gibi kıymetli bir an olarak görmeliyiz, yaşamalıyız ve hissetmeliyiz. Bu gecede yapılan dualar makbul dualardır. Yaptığımız ibadetler bereketli ibadetlerdir. Müminlerin annesi Hazreti Ayşe validemiz bir gün Allah Resulüne sorar. Ey Allah'ın Resulü, Kadir Gecesi'ne denk gelirsem nasıl ibadet edeyim der. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'sa ya Ayşe şöyle dua et. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni affeyle diye bir dua öğretir Hazreti Ayşe validemize. Bugün aslında hem iç dünyamıza hem dış dünyamıza biraz tefekkürle bakmamız gereken bir zaman dilimi. Ömrümüz hızla geçiyor, ömür kısalıyor. Biz bu dünya yolculuğunun sonuna doğru gidiyoruz. Etrafımızda da bir şeyler oluyor. Etrafımızda gözyaşı var, sevinç var, mutluluk var, savaş var, hastalık var, açlık var, susuzluk var. Kısaca çok şey var. Biraz inanan bir insan sorumluluk duygusuyla, bu sorumluluk bilinciyle hareket etmesi gereken, bu anı muhakeme etmesi gereken bir zaman dilimi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, müminler bir elin parmakları gibidir. O parmakların bir noktasına bir sıkıntı olursa tüm vücut ondan rahatsız olur buyuruyor.
Müminler kardeştir diyor Kur'an-ı Kerim. İnnemel müminune ihve. Müminler birbirlerine karşı duyarlıdır diyor. Sorumludur diyor Allah Resulü. Birbirinin rahatsızlığı, birbirinin gam ve kederi karşısında müminler duyarsız davranamazlar. Duyarlıdırlar, sorumludurlar. İman kardeşliği aslında evrensel bir kardeşliktir. Geniş bir kardeşliktir. İşte Ramazan-ı Şerif'te ibadete çok yoğunlaştık. Ramazan-ı Şerif'te fazlaca ibadet yaptık. Bu kazanımlarımızı devam ettirmemiz lazım. Bu günlerin, bu zaman diliminin, bu bereketli gecelerimizin kadrini, kıymetini bilmemiz gerekiyor. Sadece oruç tutmadık. Ramazan'ın güzel bir hediyesi olan teravihlerimizi de eda etmeye çalıştık. Teravih ki Peygamber Efendimizin ifadesiyle mükafatına inanılarak kılınan teravih namazları geçmiş günahları, günahlara kefarettir müjdesini verdi. Güzeller güzeli Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Fitreler verdik, fidyeler verdik. Zekatlarımızın çoğunu biz toplum olarak Ramazan'da veririz. Pek çok güzellikler oldu. Belki pandemi nedeniyle çok geniş sofralarda, geniş katılımlı ortamlarda iftarlarımızı açamadık. Ama yine konu komşunun, mağdurun ve mahzunun yanında olmaya, onların sofralarına bir aş olmaya, sofralarına bir çorba olmaya, bir pide olmaya, bir yemek olmaya toplum olarak yine gayret ettik. Sadece kendi çevremiz, yakınlarımız, ülkemiz değil, gönül coğrafyamızdaki tüm kardeşlerimize başta Türkiye Diyanet Vakfımız marifetiyle ulaşmaya çalıştık. Hayır ellerimizi, vatandaşlarımızın bizlere emanet ettiği hayırları onlara ulaştırmaya çalıştık. Rabbimiz tüm bu ibadetlerimizi yüce dergahında kabul eylesin. Bu geceyi değerlendirelim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Men gâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufire lehu ma tekaddeme min zenbih. Bu müjdeyi veriyor bizlere. Kim mükafatına inanarak, mükafatını yalnız Rabbinden alacağını ümit ederek Kadir Gecesi'ni ihya ederse geçmiş günahları affolunacaktır müjdesini bizlere veriyor. Ne güzel bir müjde değil mi? Rabbimiz bu müjdeye nail olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bu akşamki mübarek Kadir Gecesi programımızı kısa bir duayla inşallah bitirelim. Hep beraber amin diyelim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
Ya Rabbel Alemin, bizlere bahşetmiş olduğun sonsuz ve sınırsız nimetlere hamdolsun. Allah'ım, bu nimetlerin şükrünü, hamdini eda edebilmeyi cümlemize nasip eyle. Allah'ım, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Ayşe annemize öğrettiği dua ile sana nida ediyoruz. Allah'ım, sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri, anne babamızı, sevdiklerimizi, arkadaşlarımızı ve tüm inananları affeyle ve bağışla ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım şu mübarek geceler hürmetine geçmişlerimize rahmet ve merhametinle muamele eyle. Hanelerimize huzur ve afiyetler nasip eyle. Kazançlarımıza ya Rabbi bolluk, bereketlik ve helallik nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, dünyanın çeşitli yerlerinde zorda, darda, sıkıntıda olan tüm Müslüman kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, vatanımız, bayrağımız, sancağımız, ezan ve mukaddesatımız uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizi rahmetle, minnetle, saygıyla anıyoruz. Allah'ım onların şehadetini kabul, şefaatine cümlemizi nail eyle. Ya Rabbel Alemin, bu uğurda gazi olmuş olan tüm kardeşlerimize acil şifalar niyaz ediyoruz. Nasibi müyesser eyle. Ya Rabbel Alemin, bugünlerde zor günler yaşıyoruz. Pandemi sarmalı adeta hayatımızın her noktasını etkiliyor. Şu mübarek geceler hürmetine, şu mübarek anlar hürmetine, duaların kabul olunduğu, onlarca, yüzlerce, binlerce, milyonlarca kardeşlerimizin dualara amin dediği, bu aminlerin arş-ı alayı inlettiği şu dakikalar hürmetine Ya Rabbel Alemin, şu pandemi sarmalından insanlığı kurtar Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Şafi isminle yeryüzüne muamele ve mukabele eyle Ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım bilerek veya bilmeyerek işlemiş olduğumuz tüm günahlarımızı bağışla. Allah'ım günaha düşmekten bizleri koru. Tövbelerimizi kabul eyle.
Amin.
Tövbeleri kabul olunmuş kulların olarak huzuruna gelebilmeyi cümlemize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, dinimiz için, devletimiz için, milletimiz için, insanlığın huzuru için çalışanlara güç, kuvvet, başarı ve muzafferiyetler nasip eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Allah'ım ülkemizi, ordumuzu, yurdumuzu, bizi yönetenleri, dahili ve harici her türlü düşmandan, fitneden, fesattan, terörden koru ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle. Bozmak isteyenlere fırsat verme. Allah'ım sen duaları işiten ve kabul edensin. Dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.